Nächster Halt, Baumwall. Ausstieg rechts. Endhaltestelle, bitte alle aussteigen. This train terminates here. All change please.
Bu U-Bahn'a binerseniz eğer U3 oluyor. Landungsbrücken'den Baumwall'a giderken mutlaka sağ tarafa oturun. Ki bu güzel manzarayı göresiniz. Sol taraftan tabi bu kadar güzel göremezsiniz ortada. Bir gün bu yolda yürüyerek çekim yapacağım inşallah. Elbphilharmonie. Bunlar hepsi yeni bina oldu burada. Tek şu ufak eski bina gözüküyor. Bindiğimiz tren bu. Buna bindik. Landungsbrücken'den Baumwall'e gidiyor. Sağ tarafa binmeyi unutmayın. Baumwall son durak şimdi çünkü tamiratlar var. İleride oradan devam edecek. Galiba bu ay tamiratlar bitiyor. Hemen bu tarafa dönelim. Bu meşhur Rickmer Rickmers. Eskiden bu yelkenli. 3 tane büyük yelkeni var. Bayağı dünyayı turalamış bu gemi. Şu an burada müze olarak kullanılıyor. Yani müze görevi görüyor. Hiç aynı yerde duruyor hep. Bu ufak teknelerle de Hamburg Limanı'nı gezebilirsiniz. Biletleri de bu ön taraftan alabilirsiniz. Şu güzel manzaraya bakar mısınız?
Vasıf abi kanalına hoş geldiniz. Landungsbrücken'den Baumwall'a doğru yavaş yavaş yürüyeceğim. Bu güzel havada hem yürüyüş yapmış olacağım. Temiz hava alacağız. Hafif rüzgarlı ama bu hafta burada havalar süperdi ya. Pazartesinden beri gerçi sabahları soğuk. Şu anda serin, rüzgar var ama çok güzel. Günlük, güneşlik. Temincek haber geldi. Bizim memleket Bursa, Mudanya'da kar yağıyormuş. Avrupa'nın güneyinde kar var. Avrupa'nın kuzeyi günlük güneşlik. Mübarek hava. Evet, şu aşağıya doğru bir gidelim. Hem çekim yapayım hem sohbet edelim. Burası şimdi Perşembe günü olduğu için bugün günlerden Perşembe 10 Mart 2022 saat 2:30-3 arası. Fazla kalabalık değil ama hafta sonu olsa burası tabi adım atmak çok zor olur. Bu limanın iki tane ünlü gemisi var. Birisi bu yeşil Rickmer Rickmers. Devamlı burada duruyor. Öbürkü de bu karşıda gördüğümüz beyaz Cap San Diego. Hep aynı yerde duruyor bunlar, hiç kıpırdamıyor. Orada da müze var. Hava güzel ama tabii biraz serin, rüzgar da var. İnşallah sesim güzel geliyordur. Tam karşısı da Hamburg'un meşhur müzikali König der Löwen, Aslanların Kralı.
Treni gene çekelim bakalım. Tarafa da gidebilirseniz mutlaka bu sefer sol tarafa oturun. Bu manzarayı görmek için. U-Bahn, U3. Buradaki trenler hep numaralı. U1, U2, U3 var. Bu U3. Çok güzel bir görünüm var ama bir deniz değil tabi. Her 5 dakikada bir tren geçiyor. Yani buraya zaten arabayla da gelebilirsiniz. Park yerleri var ama ücretli tabi. Bence trenle gelmeniz daha iyi olur. Cap San Diego. İsmi yabancı bir isim ama Alman gemisi bu. Bu da dünyayı bayağı turalamış. Öbür Rickmans'a nazaran, bu yeşile nazaran bu daha büyük ve daha yeni. Yani bunun içine ben hiç girmedim. Böyle çok gördüm ama bu da aynı müze olarak kullanılıyor. Ve içinde otel var. Yani Elbe'nin üstünde konaklamak isterseniz bu geminin içindeki otelde kalabilirsiniz. Yani orada konaklayanlar pek memnunlar.
Bis hier runter, zweimal Schleusen runter, Rathausschleuse durch, hier unten raus.
Su kenarında yürümeyi çok seviyorum ben. Allah kısmet ederse bu sene Türkiye'ye gidersek deniz kenarında bol bol yürüyüşler yapacağım inşallah. Deniz havasını özledim.
Karşı taraf Hamburg Limanı oluyor. Geçen gün yürüyerek o eski Elbe Tüneli'nden geçmiştik. Şöyle deneyim, şu bu tarafta kalıyor. Yani buranın limanı bayağı büyük. Hepsini çekmek biraz zor, arabayla gezmek lazım. Fakat orası hep iş sahaları. Bu tarafta insanların çok olduğu bölgeler yani. Burada da iş sahaları var da. Karşıda da Elbphilharmonie. Onun üstü de dolu. Bayağı ziyaretçi var. Tabii hava uygun. İnsanlar bu fırsatı kaçırmıyor. İşe gitmiyorsan eğer veyahut da bizim gibi erken işten çıkanlar teknelere binmek için bu köprülerden geçip aşağı inip ancak biniliyor. Hamburg zaten bir köprü şehri. Avrupa'da Hamburg'da olan köprüler, yani en çok köprü Hamburg'daymış. Keyifler yerinde.
Und war gut.
Hamburg'da Hafenrundfahrt yapmak isterseniz, yani liman dolaşmak isterseniz fiyatlar burada. Büyük tur 1 saat sürüyor. Büyükler 20 euro. Daha büyüğü süper turmuş o 2 saat sürüyor. 27 euro. Tarihi ilginç yerleri görmek istiyorsanız o da 2 saat sürüyor. O da 27 euro. Yani iki kişi bir 55 euro gözden çıkarmak lazım. Şurayı da çekelim de. Burayı görenler çoğunlukla şu karşı tarafı hapishane zannediyor. Yani hapishaneye benziyormuş. Amerika'da böyle bir hapishane varmış. Oradan gelenler hep derdi burası da mı hapishane diye. Burası Gruner und Jahr basın binası. Videoları çekerken tabi yani hatalarımız çok oluyor. Bu işin tabi profesyonel değiliz. Mesela sonradan seyrediyorum kendi kendime, evet kelimesini çok fazla kullanıyorum mesela. Uf, hiç farkına varmıyorum konuşurken, sonra seyrederken diyorum bu ne ya, ikide bir evet demişim. Arkadaşlar kelimesini hemen hemen hiç kullanmamaya gayret ediyorum. Bazı şeylere dikkat ediyorum güya ama gene de tam olmuyor. Bir de bu aldığım bu GoPro kamerasını tam istediğim ayarları yapamadım böyle de tam bir net resim olmuyor. İnşallah onları da yavaş yavaş düzelteceğiz. Daha güzel çekimler daha iyi olacak yani.
Şurayı çekelim gene. Manzara çok güzel çünkü. Eğer Hamburg'a gelirseniz burada yürüyüş yapmanızı tavsiye ederim. Burada müzik yapıyor herhalde burada. Gençler beğeniyor herhalde. Seyirci bayağı var. Trenle geldiğimiz yolu şimdi yürüyerek geldik. Baumwall tren istasyonu burası. Yani Landungsbrücke'den yürüyerek buraya geldik. Tren burada dediğim gibi şimdi son durak. Köprünün bu tarafı tamirat oluyor. Yani aslında devam ediyor buradan. Rödingsmarkt durağına gidiyor ama yakında açılınca inşallah oraya da gideriz.